Sezonda öyle çinekop, lüfer de bol bol olmadı. Az sayıda falan oluyordu. Şu an bir bolluk bereketlik var. Ciddi anlamda her taraf lüfer ve çinekop dolu şu an. İnşallah balığın dönüşü de havalar, mevsimler seyrinde gider. Balık havyarını falan döker. İleride daha da iyi olacağını ihtimal veriyoruz yani. Fiyatlar normal. Diğer gıda ürünlerine falan bakıldığı zaman mazot her şeye bindiği gibi akaryakıt tabi balığa da biniyor ama yine de normal. 30 liraya istavrit var. Tabi 80-100 lira barbun vesaire ama nasıl diyeyim, çiftlik balıkları var. Haricinde de illa deniz balık yemek isteyen insanlar için deniz balığı da var. Bütün çeşitlilik var ya.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.